Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Olala'nın yeni çıkartmış olduğu e, üstünde yazıyor ki şöyle yakın yakına girme Ahmet Ali. Üstünde yazıyor ki gurme tatlı serisi profiterol lezzetinde yazıyor. Demek ki bu profiterolmüş. Şimdi açıp bir tadına bakacağım. Yani kaşığı çıkıyor. Şöyle şimdi rejiye verelim. Evet, böyle bir şey. Şimdi kaşığını çıkartıp yiyeceğim. Şunu da oraya atalım. Zaten sonuçta gereksiz bir şey. Biz asıl tadına bakıyoruz. Evet, paketinde göründüğü gibi şöyle altı beyaz. Şöyle ilk önce bir tadına bakayım. Hmm. Normal kek. Bunlar dolandırıyorlar insanları. O'lala! Bak. Oğlum. Akıllı olun. Dolandırıyorlar. Profiterol falan çıkmadı. Kek. Bildiğiniz muzlu kek ya. O pop kek var ya. Gidin pop kek alın. <laughs> İnsanları dolandırıyorlar. Allah çarpsın. Resmen pop kek. Pop kekin O'lala versiyonu. Ben gayet ciddiyim bu arada. Bakın. Muz muz tadı şurada. Aroma, muz, muz aroması şurada. Üstünde de çikolatası. E zaten bildiğiniz üzere pop kekin üstü çikolata kaplı. E ortasında da muz tadı var zaten. Aynısı Olala'nın pop kek versiyonu. Biz buna kaç lira vermiştik hatırlamıyorum. Ama pop kek, emin olun pop kek Olala'dan daha ucuz. Siz en iyisi bizim gibi gidip e, O'lala alacak yerine gidip pop kek alın. Daha az para ödersiniz. Neyse, ben bunu videodan sonra yerim. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Evet, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle ilk defa görmek isteyen, benden ilk defa görmek istediğiniz, reklamlarda görmediğiniz ürünleri aşağı lütfen yorumlara yazın. Ben gidiyorum kendim buluyorum. Siz yazmıyorsunuz ki. Yorumlara yazın. Ayrıca e, şu ortada abone ol butonu var. Oraya tıklayın. Ayrıca, e, ondan sonra da şuralarda iki tane oynatma listesi ve e, videolar olacak. Oralara gidip de haberdar olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay. Diğer videolarda görüşmek üzere.